Merhaba çocuklar, ben Gülseren Öğretmen. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir el oyunumuz var. Hazırsanız şimdi başlayalım. Parmaklarımız kapıyı çalıyor. Tak tak tak. Diğer parmak cevap veriyor. Kim var orada? Cevabını alıyor. Ben arkadaşın Gülseren. Haydi gel oyna. Şimdi dans etmeye başlıyorlar. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Şimdi biraz zor bir bölüm var. Ellerimiz üst üste, parmaklarımız aynı anda başlıyoruz. Tak tak tak. Kim var orada? Ben arkadaşın Gülseren, haydi gel oyna. Başlayalım. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Şimdi sürpriz zamanı. Çeviriyoruz. Ve bırrrr. Şimdi tekrar edelim. Tak tak tak. Kim var orada? Ben arkadaşın Gülseren, haydi gel oyna. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Oley oley ola. Bırrrr. Hoşçakalın çocuklar.